Arkadaşlar merhabalar. Bugün mini denemelerde altıncı gündeyiz. Hemen bakalım ilk sorumuzla başlayalım. Orijinal matematikten ilk sorumuz. Reel sayılardan reel sayılara x artı dört, g r eksi dörtten reel sayılara gx eşittir x kare eksi on altı bölü x eksi dört hangilerinin düşünceleri doğrudur denmiş. Hemen bir bakın bakalım soruyu durdurup. Şimdi birincisi f fonksiyonu g fonksiyonunun sadeleştirilmiş halidir. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğundan g fonksiyonu gerçel sayılarda süreklidir. Yanlış. Çünkü arkadaşlar g fonksiyonu şöyle verilmiş bakın. Size bu verdiği hali önemlidir. Gx x kare eksi on altı bölü x eksi dört demekle gx x artı dört demek arasında fark var. Gx burada direkt x artı dörttür ama burada böyle verildiği için sen evet sadeleştirme yaparsın ama gx x artı dörde eşit olmaz. Niye? Orijinal hali bu. Sadeleştirilmiş hali x artı dörttür. O da artık yeni bir şeye döner. O yüzden bu ne oluyor? X eksi dört paydayı sıfır yapıyor. Bu r eksi dörtte sürekli arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Yani neymiş olayımız? Sadeleşmeden önceki hali önemlidir verilen fonksiyon. Sen bu haline bakacaksın her zaman. Bunu kontrol edeceksin. Bu halinde nerede sürekli ise fonksiyon orada süreklidir. Dolayısıyla emsalinki yanlış. F fonksiyonunu tanımsız yapan herhangi bir değer olmadığından F fonksiyonu süreklidir. G fonksiyonu sürekli değildir. Bu da yanlış bilgi. Niye biliyor musunuz? Bir fonksiyon nerede süreklidir? Tanım aralığında süreklidir. E, Gx'in tanım aralığı ne? R eksi dört. Tanım aralığında süreksiz olduğu bir yer var mı? Hayır. Şunu diyebilirsiniz. Hocam bir saniye. X eşittir dört paydayı sıfır yapıyor ama zaten problem değil. Bana tanım kümesini ne vermiş? R eksi dört. O zaman G fonksiyonu tanım kümesi R eksi dört olduğundan kesinlikle ve kesinlikle süreklidir. Nerede? Tanım kümesinde süreklidir. Dolayısıyla arkadaşlar Buse'ninki yanlış, Ali'ninki doğru. F ve G süreklidir. Neden? G niye sürekli? Çünkü arkadaşlar tanım kümesi R eksi dört. Ve R eksi dörtte bunu tanımsız bir yapan bir yer var mı? Yok. Paydayı dört yapan değer zaten tanım kümesinin içinde değil. Dolayısıyla e, bize verdiği cevap hangisi? Ali'nin cevabı doğru cevap. Biraz dikkatli olmak lazım soruları okurken arkadaşlar. Gözden kaçabiliyor çünkü böyle şeyler. Fonksiyonların muhakkak sınavda size verdiği tanım kümesine dikkat edin, tamam mı? Şimdi gelelim ikinci sorumuza Barış'tan. Cos x eşittir h, e, fx, hx eşittir tan x verilmiş. Bize ne soruyor? Cos iki a eksi iki sin a ifadesinin eşiti nedir? Şimdi bu a aslında iki fonksiyonun kesim noktasının apsisi. O zaman tan x bunun da apsisi a. Cos x'in de apsisi a ve bunların ordinatları aynı bakın. İkisinin de ordinatları aynı. O zaman bunları birbirine eşitlerim. Bu a değerini bulmak isterim. Ancak tabii sin a bölü cos a.
Eşittir cos A yaptığımda maalesef orada ne oldu bak. E, A'yı direkt açısal olarak bulamayacağım. Yani güzel bir açı gelmeyecek. otuz derece, yirmi derece gibi. Çünkü burada bak yaz yerine bir eksi sin kare A diye. Gördüğünüz gibi öbür tarafa atarsak sin kare A artı sin A eksi bir eşittir sıfır oldu. Şimdi buradan güzel bir sayı geliyor mu? Hayır. Sadece şu ifadeyi kullanabileceğimi görürüm ben. İlla bu açıyı bulmak istiyorum hocam ben diyenler ne yapacak? Burada arkadaşlar şuna bir t diyecek. O zaman t kare artı t eksi bir eşittir sıfır olacak. Buradan da deltası nedir bunun? bir e, artı dörtten beştir. O zaman sin A bir, yani şuraya yazayım. Sin A bir, çünkü t dediğim sin'di. Sin A bir buradan ne oldu? bir eksi kök beş bölü iki a. Eksi b eksi kök beş eksi b eksi kök delta bölü a'ydı. O zaman t'nin katsayısı bir olduğu için önüne bir eksi koyacağız. Şimdi yalnız bunu alabilir miyiz? Hayır. Niye? Bu eksi birden daha da küçük bir sayı. Sinüs eksi birden daha küçük olur mu? Olmaz. İkincisi sin A iki eksi bir artı kök beş bölü iki. Dolayısıyla arkadaşlar sin bu. O zaman açı ne biliyor musunuz? Yapıyorum. Arc sin kök beş eksi bir bölü iki. Gördüğünüz gibi bu açı nedir bilmiyorum ama cevabı kök beş eksi bir bölü iki açı demekti. Öbür tarafa atıyorduk sin'i, A'yı yalnız bırakmak için. Cevabımız bu. Şimdi açımız. E tabi A açısını bulduk. Arc sin kök beş eksi bir bölü iki. Ben bunu mu yazacağım hocam yerine? Yok, sabırlı olacağız. Ben bunu sadece A'yı görün diye, yani merak edenler için. Burada zaten arkadaşlar işlem yapsanız şu olmuyor mu? iki cos iki A neydi? bir eksi iki sin kare A'ydı. Bir de yanında eksi iki sin A var. Şimdi olaya dikkat et. bir eksi parantezinde iki sin kare A artı sin A. Lütfen bakın şimdi. Biz zaten şurada sin kare A artı sin A. Buna t demiştik ya. T kare artı t neye eşit? bire. Gördünüz mü? Yine burada sin A yerine t yaz. bir eksi iki t kare artı t. Biz t kare artı t'yi ne bulduk? bir. Burada o zaman yerine yazdığımız zaman bir eksi iki ne geldi cevap? Eksi bir. Bu şekilde orada açının değerini yerine yazmadan denklem yoluyla halletmiş olduk soruyu. Gelelim Metin'in sorusuna. Ln n verilmiş A N dizisinin elemanları sırasıyla sayı doğrusuna değerindeki artış oranında yerleştirilecektir.
Kırmızı noktalar sırasıyla A N dizisinin elemanları olmak üzere aşağıdakilerden hangisi bu diziye ait bir sayı doğrusu olabilir? Şimdi ne diyor bize? Artış oranında yerleştirilecek. Yani normal n yerine dizide ne yazıyorduk? bir ile başlıyoruz. Ln bir, ln iki, ln üç, ln dört nokta nokta bunları yazacağız. Ve artış oranında yerleştirmek ne demek? Bunların arasındaki mesafeye bak demek. Bunların arasındaki mesafeyi de orana göre yaz. Şimdi yani ln bir ile ln ikinin arasındaki mesafe artış oranı nedir? Ln iki bölü ln bir değil mi? Ln iki ile ln üçün arasındaki mesafe nedir? Ln üç bölü ln iki. Neden? Çünkü artış oranımız ln ikiden ln üçe çıkarken ln üç bölü ln üç bölü ln iki olacak. Peki bunu nasıl anlayacağım ben? Tek tek böyle değer mi deneyeceğim? Hayır. Bakın arkadaşlar. Logaritma grafiği yavaş artan bir grafiktir değil mi? Çok yavaş artar. Dolayısıyla hafifçe sizi türeve götüreyim. Türev yorumu yapalım bakın. Türev artış oranı aslında değişim hızı türevi anlatıyor bana. Bak, noktalar arttıkça doğrularımızın yatıklığı azalıyor, fark ettiniz mi? E o zaman bir doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? Şunun x ekseniyle yaptığı açı ve x ekseniyle yapılan açıda bu açı alfa, şu açı beta olsun. Açı küçüldükçe eğim ne oluyor? Azalıyor. Eğim azaldığı için artış oranı azalıyor. O zaman arkadaşlar burada noktaları yerine yazarken dikkat edin. Hani abartılı göstereyim hatta size. Doğrularımızı takip edin. Bak buradan çizdiğim eğim daha dik. Biraz daha yattı. Biraz daha yattı. Biraz daha yattı. Yani artış oranı azaldı. O zaman burada buna uyan şık hangisi? Bakın C şıkkı, görüyor musunuz? Artış oranı gittikçe azaldı arkadaşlar. Ben hocam türevle yapmam bunu, bana normal anlatın derseniz bakın şimdi size ln'de sayı üzerinden göstereyim. Bakın şimdi ln e bir, ln e kare iki, ln e küp üç, ln e üzeri dört dört değil mi? Bakın şimdi arkadaşlar. Ln e kareyi ln e'ye bölerseniz oran ne? iki. Ln e kübü ln e kareye bölerseniz oran ne? üç bölü iki. iki üç bölü ikiden daha büyük değil mi? Ln e üzeri dördü ln e küpe bölerseniz ne olur? dört bölü üç. Hakikaten artış oranı bakın iki üç bölü ikiden büyük. üç bölü iki de dört bölü üçten büyük. Dolayısıyla artış oranının buradan da kısalacağını görüyoruz. Azalacağını görüyoruz. Dolayısıyla noktalarımız böyle A bir, A iki, A üç diye yazarken aralarındaki mesafe daralmış olacak. Temel tanımlara, sorularda verilen bilgilere, kelimelere dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ben grafiğe dikkat ederim. Kesinlikle grafik, hani böyle grafik sevdalısı olduğumuz için değil, hep söylüyorum. Görsellik arttıkça yorum da artıyor. Burada ne güzel bunun yavaş arttığını görüp artış oranının düştüğünü görürseniz ona göre yerleştirebiliyoruz soruya.
Gelelim bir döndürme sorusuna. Yukarıda verilen A B C üçgeni B köşesi etrafında ok yönünde bir miktar döndürüldüğünde A üssü B C üssü üçgeni elde edilmektedir. A K K C dört, B C on, C üssü K nedir? Şöyle bir bakın bakalım. Tabii geometri olunca bir uğraşmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, yoksa soru hani ya çok basit görünüyor ya çok zor. Ee, çok da sıkıntılı bir soru değil aslında. Şimdi ben nelere dikkat ederim? Bir kere döndürmede uzunluk değişmez. Bu soruda aşırı işime yaramayacak ama ben yine de söyleyeyim. Şu B A ile B A üssü sonuçta döndürdüğümüzden dolayı aynı kenar. Ee, sonra B C ile B C üssü aynı kenar. Bu işimize yarar. Buraya on eksi x diyebiliriz. Şimdi bundan sonra ne söyleyeceğiz? Bak, ben şöyle bir alfa döndürdüğümde herhangi bir kenarı, B C kenarını aldım. Böyle döndürdüm. E aynı şekilde o zaman B A da B A üssüne gelmek için bir alfa kadar dönmüş olmuyor mu? Bir şekli döndürdüğünüzde bütün noktalar aynı derece döner. Bu yüzden alfa. Tepe açısına teta diyelim. Bak. O zaman ne olacak? A üssü teta. Ben soruda hemen bana ne soruluyor diye bakmıyorum geometride. Neler verilmiş ben onları kullanıyorum. Sonra o kısımlar çok kolay hallediliyor sorduğu yerler. Şimdi bu yüzden açılar üzeri, kenarlar üzerinden bir gittim. Baktım tamam hallettim. Sonra artık kenarları bitirdik. Şimdi açılar üzerinden yorumlayalım dedim. E, burada sonuçta şuraya da teta desek, buraya da teta demeyeyim, varmış o açı. Beta dersem burası da beta, niye? C açısı yine C üssü açısı çünkü. Başka ne söyleyebilirim artık arkadaşlar? Son vurgunu yapacağız artık burada. İki iç bir dış. Şu üçgene dikkat edin. Bu üçgende alfa ile teta'nın toplamı şu dış açıya eşit değil mi? O zaman arkadaşlar zaten burada teta var. Bak buraya ne kaldı? Alfa. Alfa ile teta'nın toplamı şu A açısı teta'dan alfa kaldı. Ve alfa beta alfa beta zaten ters açılar aynı. Böylece A K C üssü ile B K C benzer oldu. Bundan sonra artık beta'nın karşısı küçükte dört, beta'nın karşısı büyükte on eksi x, alfanın karşısı küçükte x, alfanın karşısı burada bilmiyorum bir şey diyemeyeceğim. Diyemeyeceğim derken pardon, K C'yi zaten dört vermiş. Ben onu silince orayı görmemişim. K C de o zaman dört oldu. İçler dışlardan on altı eşittir on eksi x çarpı x'ten x iki geldi arkadaşlar. Burayı da böyle halletmiş olduk. Gelelim son sorumuza. Bugün beş soru çözeceğim çünkü aralarda bir sürü yapmam gereken iş olduğu için normalde yedi ve on soru arası çözmek istiyorum ama bunu bile arada derede çözüyorum arkadaşlar. O yüzden bugünlük beş soruyla idare edelim. Yüksekliği dokuz birim olan içi boş dik kesik koni şeklindeki bir fincan tamamı kahve ile doldurulduğunda birinci şekildeki gibi görünüyor. Bir miktar kahve içildikten sonra fincan içerisindeki kahvenin yüksekliği üç birim azalıyor.
Ve ikinci şekildeki gibi görünüyor. Birinci şekildeki kahvenin üst yüzeyinin alanı yirmi beş pi, ikinci şekildeki kahvenin üst yüzeyinin alanı on altı pi. Buna göre son durumda fincan içerisinde bulunan kahvenin hacmi nedir? Şöyle bir yazayım önce. Sonra şekli büyütüp gideceğiz ona göre. yirmi beş pi demiş. Sonra bize ne demişti? İkinci durumda kahvenin üst yüzeyindeki alan on altı pi. Yani tabii şey dairenin alanı. Yarıçap o zaman buradan beş, yarıçap buradan dört. Sonuçta koni olduğu için üst kısım bir daire değil mi? Yarıçapı beş olması lazım yirmi beş pi olması için. Yine diğerinin de on altı olması için dört olması lazım. Bir de bitince bir kısmı yükseklik üç santim azalmış. Tüm yükseklikte neydi? dokuz. O zaman burası da böyle altı diyebiliriz değil mi? Şuraya da dikkat edin. Şimdi bir durdurun, yapmaya çalışın. Ben de yorumumu söyleyeyim. Kesik konilerde arkadaşlar, kesik piramitlerde muhakkak şöyle bir şekli devam ettirin. Hacimlerde, alanlarda bunu kullanıyoruz. Çünkü biz kesik değil, tüm piramitten ve e, koniden yararlanırız. Şimdi hemen bundan sonra ne yapacağız? Yine klasik benzerliğimiz tabii ki bak. Bu dörde beş olduğu için dört bölü beş benzerlik. Şöyle buraya h diyelim. H'ın h artı dokuz oranı dört bölü beş olduğuna göre kaç olur oradan? beş h, dört h artı otuz altı. H buradan. Aa, bir dakika, orada hata yaptık değil mi? Sonuçta h değil. Şu benzerlik dört ya. Aslında benzerliğin olduğu yer ne diyecektim? H artı altı, affedersiniz. Orayı hemen düzeltelim. H artı altının h artı dokuz oranı. Çünkü bak şeklimiz burası. Üçgenlerden dört. dördün bittiği yerde yükseklik bak h artı altı. O zaman içler dışlar yapınca hemen orayı bir düzeltelim. Yoksa çok büyük geldi, oradan işkillendim zaten. beş h artı otuz, dört h artı otuz altı. H buradan ne gelmiş oldu? altı. Şimdi h buradan altı olduğuna göre artık burada da yazdım. Şimdi dikkat edin. Şurada benzerliğe bakarsanız benzerlik oranı ne? altının on iki oranı bir bölü iki. Yani burası da o zaman iki birimmiş arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız iş ne? Klasik hacim ve benzerlik ilişkisi. Şimdi şu iki. Bakın şöyle göstereyim. Burada yarıçapımız iki. Burada yarıçap dört. O zaman benzerlik oranı, hacim oranı benzerlik oranının kübüydü. bir bölü sekiz olacak. Buraya V dersek buraya ne kalır? yedi V. Hemen V'yi bulalım. Taban alanı dört pi. Yükseklik altı bulduk değil mi? altı. Sonra bunu böl üçe. Buradan ne geldi? sekiz pi. Bana ne lazım? yedi V, yani elli altı pi olmuş oldu. Bakın bu şekilde arkadaşlar bunu da böyle halletmiş olduk. Benden istediği alanı buldum. Başka sorumuz kalmadı diye düşünüyorum. Evet. Bugün bir on beş dakikalık beş tane güzel soruyla uğraşmış olduk değil mi? bir, iki, üç, dört, beş.
beş soruyla bugünü tamamlayalım. Yarın veya diğer, e, diğer günler inşallah devam edeceğiz. Bu arada çünkü arkadaşlar ben üç D'nin Türkiye geneli T Y T ve A Y T denemelerini çözüyorum. Onları yetiştirmeye çalışıyorum. Özellikle şunu söyleyeyim. A Y T denemesi benim gerçekten hoşuma gittiği için e, denemeyi ne yapın edin? E, deneme formatında komple sadece matematiğin değil, o zaman bir anlamı olmuyor bence. Yani anlamı olmuyor demeyeyim de e, anlamı azalıyor diye söyleyeyim. Çünkü genel denemenin içinde çözmek de çok değerli. E, A Y T'si bu zamana kadar beğendiğim, en beğendiğim denemelerden bir tanesi olabilir. Hatta en beğendiğim olabilir. Çözünce zaten siz de soruları göreceksiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.